Kayseri'de son günlerde e, herkesin aklında galiba aynı soru var. Şu meşhur soğuklar sonunda geldi mi? Kış kapıyı çalıyor mu? Yoksa o sevdiğimiz hani o güzel pastırma yazı hala devam mı ediyor?
Evet, tam bir kafa karışıklığı durumu söz konusu sanki.
İşte biz de bu kafa karışıklığını biraz dağıtalım dedik. Senin için Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün on sekiz Ekim Cumartesi raporuna baktık, bir de birkaç gazete haberine göz attık. Amacımız ne? Kayseri havasının gerçekten ne durumda olduğunu anlamak.
Güzel fikir, bakalım elimizdeki veriler ne diyor? Gündüz mü daha baskın, gece ayazı mı? Hadi şu durumu bir netleştirelim.
O zaman iyi haberle başlayalım, ne dersin? Meteoroloji diyor ki Kayseri'de bugün hava parçalı ve az bulutlu. Yani güneş var, hava açık, güzel. En yüksek sıcaklık da fena sayılmaz, yirmi iki derece olacakmış.
yirmi iki derece, evet gayet iyi.
Hatta Erciyes bile, hani kayak merkeziyle bildiğimiz yer, orası bile on üç derece civarında olacak. Yani kar, don tehlikesi pek yok gibi duruyor.
Hı hı.
Bir de aktif bir uyarı, hani şu sarı kod falan olur ya haritalarda, o da yok. Sanki kış daha uğramamış gibi değil mi?
Evet, gündüz tablosuna bakınca insan gerçekten öyle düşünüyor. Oldukça keyifli bir hava.
Bu arada tam yeri gelmişken, eğer böyle hızlı ve net bilgileri seviyorsan bu içeriğimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma diyelim. Senin için en önemli noktaları ayıklamaya devam ediyoruz.
Evet, abone olmak önemli tabii. Şimdi gündüz tablosu böyle iç açıcı. Ama ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Asıl mesele hava karardıktan sonra başlıyor. Gece sıcaklıklarına bakınca iş değişiyor.
Nasıl değişiyor peki?
Elimdeki verilere göre Kayseri'de gece sıcaklıklar e, dokuz on derecelere kadar düşüyor. Artık İç Anadolu genelinde tek haneli rakamlar standart oldu diyebiliriz gece için. Hatta Sabah gazetesindeki bir habere göre Doğu Anadolu'ya komşu iç kesimlerde gece sıcaklıkları sıfıra iyice yaklaşıyormuş.
Vay canına. Gündüz yirmi iki derece, tişörtle falan belki gezersin, gece dokuz derece, montsuz çıkılmaz.
Aynen öyle.
Arada tam on üç derecelik devasa bir fark var, bu inanılmaz. Tam o meşhur gündüz güneşe aldandım, gece ayaza yakalandım durumu yani. Biraz şakayla karışık söylüyorum ama bu pek şakaya gelmez aslında.
Kesinlikle gelmez. İşte bu kadar büyük gece gündüz sıcaklık farkı en tehlikelisi. Kaynaklarda da altı çizilmiş, tam insanı hasta eder cinsten.
Peki bu normal mi Kayseri için bu mevsimde? Yani on üç derece fark.
Şöyle söyleyeyim, İç Anadolu'nun karasal ikliminde evet sonbaharda gece gündüz farkı yüksek olur, özellikle hava açıksa. Ama on üç derece gibi farklar yine de dikkat çekici.
Vücudun alışması zor olabilir. Yani soğuklar geri mi geldi sorusunun cevabı biraz karmaşık. Gündüzleri henüz tam değil ama geceleri evet, kışın o meşhur ayak seslerini artık net duyuyoruz. Kayseri'de yaşayanlar için bu önemli bir uyarı.
Anladım. Gündüzki sıcaklığa bakıp o kış gelmedi demek biraz fazla iyimserlik olur diyorsun.
Kesinlikle aldanmamak lazım.
O zaman mesaj çok net. Gündüzün o ılıman havasına kanmayın. Akşam dışarı çıkacaksanız ya da geceyi dışarıda geçirecekseniz mutlaka sıkı giyinin çünkü o akşam ayazı hazırlıksız yakalarsa fena çarpabilir. Bizden söylemesi.
Peki sizin oralarda durum nasıl? Senin bulunduğun yerde de gündüzle gece arasında böyle keskin farklar var mı? Yorumlarda bizimle paylaşırsan seviniriz. Farklı yerlerde durum ne? Hep beraber görmüş oluruz.
Evet, güzel olurdu. Özetlemek gerekirse Kayseri havası bugünlerde biraz şey, iki yüzlü davranıyor diyebiliriz. Gündüzleri pastırma yazını hatırlatıyor ama güneş batınca kış kendini hissettirmeye başlamış. Anahtar kelime sıcaklık farkı.
Aynen öyle. Tedbirli olmak lazım. Ve tüm bunlar da ister istemez akla şu soruyu getiriyor. Mevsimler arasındaki bu geçişlerin bu kadar keskin olması, bir gün içinde bu kadar büyük sıcaklık dalgalanmaları, acaba bunlar hani hep konuştuğumuz iklim değişikliğinin bir sonucu olarak artık alışmamız gereken yeni normalimiz mi oluyor? Üzerine biraz düşünmeye değer bir nokta sanki. Ne dersin?
Kesinlikle düşündürücü bir soru. Bunu da dinleyicilerimize bırakalım o zaman.